Şimdi çocuklara sürpriz yapacağım. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Çocuklar! Toybox! Ama bir, aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Hesap makinesi var şurada.
Evet, hesap makinesi var. Bakalım çıkacak mı?
Hesap makinesi çıkacak.
Bir dakika. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi sizinle güzel bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Bir kutu Toybox'u ben saklayacağım.
Yok bir.
Bak, buraya saklayacağım. Ee, sizin odanıza saklayacağım. Belki mutfağa da saklayabilirim. Tamam mı? En çok Toybox'u bulana ödül var.
Yok.
Tamam mı?
Ne? Evet.
Ne?
Hepsini.
Hepsini açacağız diyor şaşkın. Hayır, olmaz.
Ama hesap makinesi de çıkar.
Tamam oğlum, bakayım neredeymiş bu hesap makinesi. Hep her şey bu hesap makinesinin yüzünden oluyor zaten.
Hesap makinesi sıramda çıkıyor.
Çınar. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ay.
Siz şimdi gidiyorsunuz odaya. Diğer odaya gidiyorsunuz. Tamam mı gençler?
Tamam.
Ben sizi çağıracağım. Hadi bakalım gidin. Şimdi ilk önce odadan başlayalım. Buraya kaç tane saklayalım? Şöyle. Allah Allah düştü. Şöyle saklayalım bakalım gel. Gelin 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 gelin. Hemen bir tanesini şu yastığın altına koyalım. Bir tanesini bu yastığın altına koyalım. Şuradan görünmesin. Hmm, bunu da bunu da nereye koyalım? Yok, oraya koymayalım. Şunun içine koyalım. Sepetin içine koyalım. Nasıl dağınık anlamazlar bile, görmezler zaten. Hmm. Sonra bak şimdi şu sarıyı var ya. Şunu şuraya koyacağım ki o da sarıya görünmesin. Heh. Tamam. Başka. Uf, ne kadar çok ya. Yarısını buraya koymam lazım. Bak şimdi şöyle bu arada kalsın. Heh. Şurada kalsın, görünmesin. Hmm, nereye koysam, nereye koysam, nereye koysam. Ay dur, heyecanlandım. Şunu da şuraya koyacağım arkadaşlar. Evet. Sonra. Aa, bakın ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Bunların burada örümceği vardı. Bir de faresi vardı. Bunları da saklayalım. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi dur. Gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Bak oynuyorlar içeride. İçeride nasıl oynuyorlar? Şunun bir tanesini şuraya koyacağım. Hı. Oradan görünmez.
Şunları mutfağa gideyim. Şunları da bir tanesini şu meyve sepetinin arkasına, bir tanesini sandalyeye, bir tanesini şuraya çekmeceye koydum. Hmm. Şunu da kapının arkasına koydum. Hadi bakalım. Ay dur gidiyorum. Şuradaydı. Buraya koydum mu? Buraya koymamışım. Bunu da şöyle koyacağım. Görünmesin orada. Şimdi içeri gidelim. Şimdi şunu var ya. <laughs> Şuraya koyacağım. Böcek. Şuraya bir tane koyalım. Bak oyun oynuyorlar içeride. Kapılarla oynuyorlar. Bir tanesini çiçeğin arkasına koydum. Uf, ne kadar çok var böyle. Bir tanesini buraya koyduk. Şunu da şunun arkasına koysak olur mu acaba? Neyse olur. Oraya koyalım. Gidelim. Şu, şu fareyi şuraya koyalım. Bakalım ne yapacaklar. Şunu hoppa yastığın arkasına. Şunu şuraya. Gidelim. Şunu şuraya. Sonra bakacağız en çok toy box'u bulana ödül vereceğim. Şunu da şöyle yere koyduk. Tamam. Hmm, bunu bunu nereye? Ya bakın burada. Burada ne var? Burada çubuk oyunları var. Buraya koysam bence görmezler. Hatta oraya bir tane daha koyayım. Şu kırmızıyı da koyayım. O kadar çok var ki. Tamam. Anlamasınlar. Şöyle tamam. Hmm, kaç tane kaldı? Oo, daha var. Şunu da nereye koyacağım ya? Yere koyayım. Şuraya koydum. Tamam. Başka nereye koyacağım ya? Hmm. Şuraya koydum. Mutfağı. Biraz daha mı mutfak koy? Dur dur dur. Battaniyenin içine koyalım arkadaşlar. Evet. Son üç tane kaldı. Bunları da alalım. Hmm, nereye koysak? Nereye koysak? Yine mutfağa geldim. Ay çok şaşırdım. Nereye koyacağım bilemedim. Şunu da Şuraya attım. Evet. Son iki tane. Son iki tane de odalarına koyayım. İki tane odalarına koyacağım. Hmm. Şöyle yapayım mı? Şuraya koydum. Allah düştü, olmadı ki. Nereye koyacağım? Şurası boş. Şuraya koyayım. Biraz da zorlaştırmayayım, kolay olsun. Şunu da nereye koysam, nereye koysam. Şunu da şöyle koysam bir yere ama bilemedim. Şu yeşil ya. Şunun arasına koydum. Tamamdır arkadaşlar, bitti. Bakalım onları da açacağız, bakalım içinden ne çıkacak. Şimdi çağırıyorum çocukları. Çocuklar.
Ne?
Bak boşalttım. Şimdi bir kutu Toybox'u sakladım her yere. Mutfakta, bir dakika. Mutfakta var. E, oturma odasında var ve sizin odanızda var.
Evet.
Hazır mısınız? Bir dakika. Bir saniye. Hazır mısınız? Sen de eline bir sepet al Mert. Sen de sepet al anneciğim eline. Hadi bul sepet. Şimdi oturma odasından başlıyoruz. Koşun çocuklar. Koşun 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 koşun. Bak burada görmedi. Şaşkınlar. Hadi bakalım. En çok bak paylaşmak yok. En çok kim toplayacaksa ona ödül var.
Ben oradan başlayacağım.
Tamam başla hadi bakalım.
Abi.
Aa, <laughs> böcek. Aa, Çınar buldu. Hadi bakalım başka. Hadi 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 hadi.
Abi.
<laughs> Buldu. Ay iki tane buldu. Hadi buldun mu? Fare mi var? <laughs> Fare varmış. Hadi Çınar hadi. Hadi Çınar hadi. Ya Çınar hep geç kalıyorsun böyle.
Abi çıktı bana.
<laughs> Bak Mert'e bak. Mert her yere bakıyor. Mert her yere bakıyor. Çınar çabuk. Oo. <laughs> Her şeyi buluyor. Buldun mu Çınar? Hadi bakalım. <laughs> Allah düşüyordun Çınar. Çınar hadi. Çınar hadi.
Anne ben de alıyorum.
Hadi bakalım.
Bak.
Hadi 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 hadi.
Bu da mutfak.
Tamam dur ama daha burası bitmedi.
Hadi.
Bitmedi Çınar.
Burayı
Çınar orada yok. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Orada yok. Çınar kapatın çekmeceleri düşmesin. Hadi iyi bakın ha bak ben çok...
koy.
Hayır ona ben koyacağım sonra bakacağız bakalım dolmuş mu dolmamış mı? Hadi bakalım en çok bulana ödül. Hadi bakalım.
Hayır tamam.
Her yere bakın bak her yere. Bakayım.
Ya yok.
<laughs> Çınar ya. Çınar bulamıyorsun. Hadi bak burada daha çok var.
Hani ya?
Hadi hadi.
Aa buldum.
Ha buldu. <laughs> Hadi bakalım Mert. Mert sen çok uyanıksın var ya, çok da zekisin. Aha, aha Çınar da buldu.
Anne ben sıkayım istiyorum.
Evet, zeki bir çocuksunuz.
Bitti mi?
Hayır, daha bitmedi. Daha var. O kadar çok toy box var ki. Evet, çerçevenin arkasında. Daha var, bitmedi ama. Daha var, daha var. <laughs> Ay çiçeğime de dikkat et. <laughs> Hadi daha var, daha var. Soğuk sıcak oynayalım mı burada bir?
Evet.
Tamam. Mert ılıksın şu anda.
Ben
Ilık. Ay nerede? Bak yine mutfağa gitti şaşkın. Tamam. Hadi başka.
buldum.
Hadi. Aa! <laughs> Buldunuz. Bakayım ama ama dağılıyorsunuz. Hanginizin peşine gideceğim? Hadi başka var, burada var ama. Mert'cim burada var, gel. Daha burası bitmedi.
Nerede?
Ben görüyorum aslında ama.
Hani ya?
Ben görüyorum. Buldun mu? <laughs> Buldun.
Ben nerede?
O kadar yok, oralarda yok. Şimdi bakalım mı mutfağa mı gidelim? Hadi bakalım. Yavaş, yavaş. Yavaş, Allah şaşkınlar. Çınar, sen hep geri kalıyor. Allah bak görüyor musun? Hemen de buldu. Of, en çoğunu sanki Mert buldu gibi. Hadi hadi hadi, başka var. İyi bakın her yere. Evet buldun. Var yine, bitmedi. Kapat orayı Çınar. Allah korktum. Bak var, her yere bakın. Halıların altlarına kadar bakabilirsiniz. Allah buldu. Burası da bitti. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi.
Bize bana ya.
Çınar gel. Bekle. Bekle bekle bekle. Hile yapmak yok. Çınar koş artık hadi.
Ben burada her yere bulacağım.
Of. Çınar hep geç kalıyorsun sen.
Ben bakacağım.
Çınar hadi.
Burada yok. Burada da yok.
Şöyle.
Ama ama kapıyı çekme.
Çınar iyi bak her yere.
Ama kaplı vermek yok.
Tam kopya vermiyorum.
Ama
<laughs> Çınar buldu. Ne yapıyorsun? Doldurdun sepetini.
bak ben orada.
Hadi bakalım, hadi hadi her yere bakın.
Ben bunu bu.
Hayır, oy boşaltma. Bakacağız şimdi.
Abi
Çınar, hayır Çınar, Çınar, Çınar. Koymak yok içine.
Nerede?
Ya hadi sene Çınar, bul artık.
Bana mı?
Ne demek bulamadım ya?
<laughs> Aslında gözünüzün önündeki şeyleri göremiyorsunuz. Özellikle de Çınar sen yani. Çınar, göremedin. <laughs> Çınar bak, Mert'in baktığı yerlere bakıyor. Orada yok.
Çık çık.
Bak.
Ay.
Ödülleri Mert alacak sanki. Ödülleri Mert alacak.
Ay
Bak görüyor musun? <laughs> Çınar sen hala sandalyeyle mücadele ediyorsun oğlum. Hadi.
anne salonda da olur.
Olabilir. Bak.
Allah.
<laughs> Buldun.
Ben
Çınar oralara koymadım.
ben
Oralar tehlikeli diye oralara koymadım.
bakacağım.
Hadi bakın bakalım. Ama bak burada çok var aslında.
Allah yemin et.
Evet hadi bakalım çocuklar. Hadi bir yerlere bakın, oyuncakların içine bakın.
Vallahi.
Hadi oyuncaklar.
Allah.
Evet buldun.
Gideceğiz.
Çınar sen ne yapıyorsun?
Allah.
<laughs> Mert hepsini buluyor. Mert senin sepetin doldu doldu. Çınar hadi artık.
Hani iyi mi baktı?
Çınar sen ne yapıyorsun orada hala? Çınar hep bakıyor ama hiç görmüyor hiç. Şimdi onu da görecek Mert. O zaman göreceksin bak sen.
Ben neyim?
Hadi artık. Allah sen de buldun.
<laughs>
Bakalım başka var mı? İyi bakın ama. Hmm, bakayım Çınar ya. Of Çınar sen ödülü kaybettin sanki.
Ben bunun altını...
Hadi artık. Şimdi sayalım mı onları?
Hayır.
Bakalım mı tamam olmuş mu? Bir bakalım mı?
Ben ne gibi şey oldu ama.
Senin az oldu. Getir bakalım Mert. İlk önce seninkini koyacağız buraya. Otur bakalım. Otur. Otur evet. Say bakalım. Dur Çınar.
Bir. Pembe.
Hayır öyle değil öyle değil. Şunun içine koyacaksın.
Bir.
Say bakalım.
Bir.
Evet.
İki.
Evet.
Üç. Üç. Dört.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ben de.
Ya ne yapıyorsun <laughs> şaşkın?
Dokuz.
Tamam bu oyunu zaten Mert kazandı. Bakayım ben bir sayayım.
Ben.
Evet arkadaşlar hepsini bulmuşlar ve en çok bulan da Mert. Yani ödülü Mert kazandı.
Ya bir bütün şeyler biliyor.
Oy. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır hayır Allah kavga. <laughs> Hayır. <laughs> Çınar'a bak. Bir dakika. Hayır hayır o ödül değil ki. Size başka hayır başka ödül vereceğim size, tamam mı?
Bütün.
Bekleyin şimdi, bekleyin. Ödül olarak bunlardan mı istiyorsunuz?
Evet.
O zaman bir tane seç bakalım içinden.
Ben kırmızı.
Bir tane. Hayır bir tane seçiyorsun. Bir tane.
Ben ne?
Açıyorum.
Ben.
As al. İnşallah hesap makinesi çıkar.
Tamam tamam, bir tane yeterli. Şimdi açın bakalım, göreceğim ne çıktı.
Hesap makinesi çıksın benden.
Hadi bakalım ne çıkacak. Ağır mı? Bir salla bakalım, ağır mı?
Aa.
Ağır mı? Çınar, seninki ağır mı?
Ses çıkmıyor. Ses çıkmıyor.
Hadi bakalım açın. Allah, Çınar nasıl açtı?
Bu ne ya?
Sakız çıktı içinden.
Ama değişik bir şey.
Hmm. Çınar, yardım edeyim mi? Tamam.
Sıkın, sıkısını kenara alıyorum.
Tamam, kenara koy sakızını. Çınar sen de sakızını kenara koy. Bakalım oyuncak ne çıkacak içinden. Ver ben alayım onu. Hadi bakalım.
Bu ne?
Hadi bakalım. Hadi bakalım ne çıkacak.
İnşallah hesap makinesi.
<laughs> Hesap makinesine taktı.
Çok sert.
Çok mu sert? Bakalım ne çıkacak. Yırtabilirsin ya kutuyu.
Hesap makinesine koyalım.
Bakayım. Ne o?
Yine. Dur.
Çınar sende ne çıktı?
Bu. Ana bu ne?
Aa, ne o?
Yapıyorsan köpek.
Aa, değişik bir şey çıktı.
Yok yok bak.
Hmm, Çınar'da ne çıkmış? Allah vermedi. Bakayım. O zaman ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Görüşürüz. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.